Evet arkadaşlar, yükümüzü aldık. Bir de kahve hediye aldık. Şimdi doğru gümrüğe, Avusturya'ya gidiyoruz. Wolfurt'a gidiyoruz. Orada gümrük yaptırıp Allah izin verirse oradan da müşteriye. Arkadaşlar geçmişler herhalde zannedersem. En son ben kaldım. Buradan çıkılıyor mu? Evet, buradan çıkılıyor. En son ben kaldım. Ana 12 derece olmuş hava. Şuraya bak. Eksi 6'dan. Evet, ne diyorduk? En son ben kaldım. Öbür arkadaşlar birer parça yüklediler. 4 tane şpanza da atıp gittiler. Vallahi biz kaldık burada. Onun için bayağı bizim bir teferruatlı diyelim, ne diyorlardı? <laughs> Ya bir sıkıntılı yükümüz vardı. Üst üste iki tane yüklediler. Üç tane palet, bir parça daha yüklediler. Bayağı bir şpanzat falan attık. Onun için uzadı işimiz. Saat 10.30. 10.30, 12'de orada olsak. Oho, onlar çoktan şimdi boşalıp geri dönmüşlerdir bile. Vallahi billahi. Sözde 3 kişi gidecektik. Neyse, sıkıntı yok. Sağlık olsun. Bakalım yollarda görüşürüz, haydi.
Ya yükümüz 5-6 ton falan. Yükümüzde bir ağırlık yok. Tam gümrüklü girişte mi acaba şu anda? 10.30. Telefon çekmiyor. Demek. Evet arkadaşlar. Gideceğimiz yer 3, 4, 5 kilo, 6 kilometre falan herhalde. Ya bir şey yok yani. De tam 12'de orada olacağız. Kadın orada olmayacak. Bizde ekmek yok. Tüh, sabah ekmek alsaydık iki tane bir çay demler içerdik. Neyse. Sağlık olsun bakalım. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Aha. Ha, kamyonları çekmiyorlar. Haydi bakayım. Hörbranz. Yerlere girmen lazım şu şekilde işaret gibi. Bayağı sıkıntılı yoksa. Haydi bakayım. Arkadaşlar biz yetişemedik. Tabii gümrükteki arkadaş mola veriyorsa, öğlen molası veriyorsa yetişemedik. Vermiyorsa kağıtları yapar 20 dakikada çıkar gideriz. Şu sol tarafımız. Bakalım bir. İyi, gümrük inşallah fazla dolu değildir. Benden önceki arkadaş yaptı çıktı. Onda bir şey yoktu. Bakalım. Ama ilk gelen arkadaş bayağı bekledi. O bayağı bir sıkıntılı çıktı. Bayağı bir kuyrukta bekledi. Bakayım herhalde yok. Gümrüğün içi inşallah boştur. Bakayım polis var mı? Koruma var mı? Yok. İyi. İyi, iyi. Kimse kalmamış. Haydi bakayım. Yavaş yavaş İlhami, yavaş yavaş.
Niye çıkarttılar bunları? Aha, burası boş. Pah. Ha, oraya girdirecek. Soll ich da rein, oder? Soll ich da rein, oder? Der fährt da rein. Nein! Hinter ihm. Rückwärts, ja, okay. Arkadaş ya. Bir sıkıntılı yer var. Bayağı biraz yanaşmam lazım. Haydi bakayım. Polski. Nereye gitti lan o adam? Evet, süper oldu. Evet. Evet arkadaşlar, işimizi yaptık. Çıktık tabii, 1,5 saatimize mal oldu bu arada. Ay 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 ay. Bir dakika. Nochmal versuchen. Okay. Bir dakika geç kalmam yani bir iki üç dakika geç kaldık. Kadın bir de geç geldi. Biri 10 geçe geldi. Ondan sonra kendi kağıtlarıyla uğraş uğraş derken bizi tabi 1.30'da falan bitti işte. Saat 39 şu anda. Sen gelmeden ben çıkayım.
Şimdi çıktı 67 kilometre yolumuz var. 1 saatte hemen hemen. 13.40, 14.45. Allah şuraya bak ya. Akşam yine 5-6'yı 6-7'yi buldu arkadaş. Erkenden gider geliriz diyorduk. Evet arkadaşlar, av kapıdan gireceğiz. Arkadaşlar gümrüğe geldik neredeyse.
In 600 Metern links abbiegen auf die L204.
Evet, 600 metre diyor, sonra sola dön diyor. Ay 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 ay. Arkadaş. Yürü falan yani yürü. Bizim burada işimiz yok. Evet, Avusturya'ya geçiyoruz. Buraya kağıt falan vermiyoruz. İsviçre'ye şu kağıdı vereceğiz. Devam. Ya arkadaş bu kadar mı yavaş gider adam arkadaş ya. Evet, ülkeyi de değiştirelim. Tak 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 terminal Standort Schweiz gespeichert. Ne var? Guten Tag. Oy.
An Grenzen ausführen lassen und auf die Grenze fahren.
Ciao. Evet, kağıdı verdik. Devam. Evet sayın seyirciler. Hoş geldiniz İsviçre'ye. Bu bölge 3 devlet bölgesi yani Almanya, Avusturya, İsviçre. Sağ tarafımız Avusturya, adilerimiz Almanya. Göl var, Bodensee var. Onun bir tarafı Almanya, İsviçre, Avusturya. Evet arkadaşlar. 15 kilometremiz kaldı. Arkadaşlar indirmiş onlar. Geliyorlar, çıktılar onlar yolda. Şimdi belki ileride bir karşılaşabiliriz. Aa, bu ne lan böyle? Vallahi. Abo. Abo.
Vallahi billahi. Nereye vurduk biz ya? Abo. Ablam çekil ablam. Buna böyle ya. Of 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 of. Of of of. Abo. Vallahi kışın buralara kimse çıkamaz, zor. Abi dur, aynayı götüreceğim lan. Dağlardan taşlardan gelecek diyordu fazla, doğruymuş. Yollar da dar dar. Ama ne güzel motor yollarıymış.
Adın anılıyor yedi düvelde, nice yiğitlere armansın Yozgat, armansın Yozgat. Duyurdum şanını merden amerde, Çanakkale'deki fermansın Yozgat, fermansın Yozgat. Duyurdum şanımı merden amerde, Çanakkale'deki fermansın Yozgat, fermansın Yozgat.
Gurbet ellerinde yanar tüterim. Allah bilir ben Mecnun'dan beterim. Dostlar beterim. Bazen ziya olur, hasta yatarım. Sürmelim derdime, dermansın Yozgat, dermansın Yozgat. Bazen ziya olur, hasta yatarım.
Warte, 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 warte. Ha? Bist du raus oder musst so raus dann? Evet arkadaşlar, getirdiğimiz malları indiriyoruz. Gut, gut, gut. Vor ist Platz genug. Ja, genug. Jawohl. Arkadaşlar geç kaldık biraz, takmayın. Evet. Bayağı bir uğraştırdı. Ab. Ah, ja, ist okay, schon. Bisschen hoch, bisschen hoch, bisschen. Gut, hast schon gerettet, jawohl. Wunderbar. Jawohl. Evet. Bunu da kurtardık. Evet. Şu şekilde indiriyoruz arkadaşlar. Bu şey şimdi nasıl iniyordu? Nasıl kalkıyordu? Hadi bakayım. Evet, iki parça. Kereste firması burası. Herhalde bunlar bu keresteleri bantta yürümesi için ısmarlamışlar da 3. ayda falan montaj edilecekmiş. Burası da yeni firma. Evet arkadaşlar. Şunu da şuraya takalım bir. Şu bizim oyuncak vardı bir tane. Oyuncağı da çıkaralım şuradan. Evet. Halt, halt. Fahr mal links. Fahr mal links. Gut.
Wieso laufst du weg?
Ah. Der ist einfach vorgerollt. Gut.
Evet arkadaşlar. Yükümüzü indirdik. Yola çıktık. Tam 1 saat 45 dakika kağıtlar aradık.
Links abbiegen in die Schweizers Holzstraße.
Vallahi şuraya bak ya. Tam 45 dakika kağıtlar aradık. Şöyle ortam çok güzel olduğu için şurayı da çekeyim dedim. Ya, vallahi dağlara doğru gidiyoruz. Otobana gidiyoruz. 10 kilometremiz var. Akşam yine 8'i buldu. Şuraya bak ya, Allah Allah. Vallahi ya.
Am Ende der Straße links abbiegen.
Üf. Adam kağıtları almış, doktora gitmiş. Bizim kağıtları. 45 dakikadır adam arıyoruz. Kağıt arıyoruz. Oradan sonra WhatsApp'la gönderdi de oradaki bürodaki başka birisi WhatsApp'tan Durukan yapıp verdi bize. Allah şuraya 600 metre sonra sola dön diyor arkadaş. Evet.
Links abbiegen in die Schweizers Holzstraße, dann in die nächste Straße rechts abbiegen.
Sağdan kimse gelmiyor.
In 700 Metern rechts abbiegen in die Wallbachstraße.
Aynen öyle. Sağ sol sağ sol gidiyoruz. Bayağı bir yükseklerdeyiz. Evet. Akşam geç kaldık abi, şuraya bak ya. Neyse.
Rechts abbiegen in die Wallbachstraße.
Buradan sağ diyor. Evet. Geç. Aha. Nereye gidiyor? Dur.
Sürmelim derdime, dermansın Yozgat, dermansın Yozgat.
Şerafetim dostlar, gurbet gezerim. Ölürsem sılama kazın mezarım, kazın mezarım. Yine dertli söyler, dertli yazarım. Toprağın tenime sıvansın Yozgat, sıvansın Yozgat. Yine dertli söyler, dertli yazarım. Toprağın tenime sıvansın.